Özgür Özel de Kılıçdaroğlu'na sarılacak diyebilir miyiz?
Yani mecbur, mecbur. Yani şöyle söyleyeyim. Yani burada o tür hesaplar döndüğünü zannetmiyorum. Yani atıyorum İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu bir araya gelecek de Özgür Özel'i devirme kararı alacak gibi bir şey yok. Bu saatten sonra onlar olmaz. O görüntüyü C H P de vermek istemez. Ee, aynı şekilde e, İmamoğlu'nu devre dışı bırakmak için ve kendi işte çok başarılıyım bilmem neyim ben Cumhurbaşkanı olayım yoluna gitmek için e, partide üçte bir neredeyse en azından ağırlığı olan Kılıçdaroğlu anlaşarak İmamoğlu'nu devre dışı bırakma gibi bir düşünce Özgür Özel'in kafasında da olamaz. Ve şu geldiğimiz noktada Kemal Bey giderek o partiler üstü büyük abi havasına oturuyor. Onun da bütün bu e, kendi kardeşi siyasete getirdiği insanlar, Özgür Özel de öyle, Ekrem İmamoğlu da öyle. Onların arasında e, taraf olacağını ben düşünmek bile istemiyorum. E, Kemal Bey'e de bir ihtiyaç var. Özgür Özel de ama buna yönelik e, hamlesini yapmak zorunda. Biz burada aylardır söylüyoruz, umurlarında değil. Yani bir paylaş, Hacı Bektaş paylaşımında bile Kemal Genel Başkanımız da buradan konuşacak, onun da linki burası diye geçmiyorlar. Yok sayıyorlar. Her şeyiyle yok sayıyorlar. Nikah şahidi oldukları yerde Kemal Bey kenardan kellesi görünüyor. Biz Genel Başkanımızla, eski Genel Başkanımız yaptığı lafını bile kullanmıyorlar. Böyle bir yok sayma dönemi ama bir yıldır bu sürdü ve bu saçmalığa bir son verilmesi gerekiyor. Laf olsun diye Kemal Bey'e gidilip, laf olsun diye bir yemek yenilip, arkadan da onun karşılığını vermemek olmuyor. Ki Kemal Bey'in bu partinin içinde bir karşılığı var. Yani delege olarak da karşılığı var, şey de var. Ha yıllar içinde sen bunu bir şey olursun, eritirsin, kendi olursun ama dur bakalım daha henüz çok erken, çok dikkatli olunması gerekiyor. Artı Kemal Bey'in tecrübelerinden faydalanması gerekiyor Özgür Bey'in. Ben ilk günden beri şunu söylüyorum. Hiç yani bir şey bu tartışmalar çıkmadan önce birazcık bende akıl olsa, yani ben Özgür Özel olsam ve bende birazcık akıl olsa neredeyse her sabah karşıma çıkan bir şeyde Kemal Bey'i ararım. Kemal Bey biz burada nerede hata yapmıştık veya siz burada ne yapmıştınız da sonra ne gördünüz, burada ne yapalım diye beş dakikalığına bile bak her gün diye abartıyorum, konuşurum. Çünkü çok acemiler ve çok hata yaptılar. Yani şu altı aya, son altı aya sığan hataların haddi hesabı yok. Bir masada üç kişi çay, bira, bir şey ne içiyorlarsa artık kahve vesaire içiyorlar. Hadi oradan kalkıyorlar, Şam'a gideceğiz, Gazze'ye gideceğiz. Yani işte erken seçime gerek yok.
Bir, biraz bir ağır olması lazım. Özgür Özel bu ağırlığı şimdiye kadar hissettiremedi. Ee, yani hep ben ne oldum, ne ettim, nereye geldim diye her şeyi konuşma, konuşma, konuşma. Konuştukça Kemal Bey için de üzecek şeyler söyledi arada. Ağzından kaçtı. Yani kalbinden geçmeyen ağzından da çıkıyor ister istemez. Veya lafının nereye gideceğini bilememeye başladı. İşte en son bu ayak hikayesinde gördük ya, koskoca C H P Genel Başkanı en son ayak filmini yayınlamak zorunda kalır mı ya?
Evet.
O filmin de kime ait olduğu belli değil. Yani benim ayak filmim bile olabilir. Yani şey, neyse yani buna gerek yok.
Bir de tablolaştırıp bir fotoğraf vardı.
Yani yönetemiyorlar. Yani bir iletişim sıkıntısı var. Bir şey var, bir sıkıntı var, sıkıntı var. Yani bir şey var. Zamanla aşılacak bir şeydir ama yani Kemal Bey de ilk geldiğinde <clears throat> bu kadar e, hata yapmadı. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
İlk geldiğinde Kemal Bey de partiyi kucağında buldu. Bir C H P'de ben hep öyle derim. Genel başkanların da yüzüne söyleyeyim. Deli yeridir. <laughs> Normal adam yoktur burada. Yani deli yeridir burası tırnak içinde. E, fakat Türkiye'nin savunulması gereken son kalesidir. Kurucu partidir. Çok önemlidir. yüzde yirmi beş bile olsa, yirmi bile olsa, ben Baykal'ın eskiden laflarını küçümserdim ama bir şey, orada bir şeyin duruyor olması Türkiye'yi bir rejim değişikliğine götürecek veya bilmem ne yapacak, şaftını tamamen kaydıracak bir şeyin önündeki en büyük engeldir. Yani C H P'nin orada yüzde, yüzde bir olsun, iki olsun isterse. C H P diye bir, bir marka vardır. Türkiye'nin en kuvvetli markası, dünyanın en önemli markası mesela Coca-Cola diyorsak, C H P'nin de en kuvvetli marka, Türkiye'nin de en C H P kuvvetli markası C H P'dir. Atatürk'tür. Yani bu, bu, bu ülkeyi kuran kişinin partisidir. Kurucu partidir C H P. Eleştirirsin, şunu yaparsın, bunu yaparsın ama Türkiye'nin mihenk taşıdır. Sen C H P'yi yok sayarak hiç kimse bir şey yapamaz. Ee, Tayyip Erdoğan'ın önünü de C H P açtı bu ülkede. Yoksa milletvekili de olamazdı, başbakan da olamazdı. Açtı, doğru yaptı. Açtı. Şimdi millete sorsan evet, hayır, yok, hep yasak yasak denmeliydi ama hayır. Bu ülke bugün tek Müslüman ülke, demokratik Müslüman ülke her şeye rağmen, tüm eleştirilere rağmen öyleyse ve gelen bir siyasal e, İslamcı parti bile Türkiye'nin şeyini çok fazla oynayamıyorsa, bir yere kadar gelip orada tıkanıyorsa bunun nedeni C H P'nin varlığıdır ve korunması gerekilir. Özgür Özel'in de bu noktada önünde çok büyük bir şansı vardı. Çok büyük bir şansı vardı. Bir de sonuçta adamı devirmişsin. Yani gönlünü alarak gideceksin ya. Gönlünü alarak gideceksin.
Evet.
İnsan psikolojisi. İmamoğlu bak onu daha iyi yapıyor. Yani şimdi burada baktığında C H P'nin Kılıçdaroğlu sonrası Kılıçdaroğlu'na verdiği sınavda İmamoğlu başarılı, Özgür Özel başarısız. Şimdi toparlamaya çalışacak. İnşallah toparlar.